Akdeniz Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi bahar mevsimini bir konserle karşıladı. Müzik bölümü öğretim görevlisi Alev Türkan Özcan ve keman sanatçısı Levent Yalaz, Güzel Sanatlar Fakültesi'nde dinleyiciyle buluştu. Dinleyicinin kulaklarının pasını silen Özcan ve Yalaz büyük ilgi gördü. Müziği yaşam tarzı haline getiren Levent Yalaz, müzik kariyerine küçük yaşta başlamış.
Müzik benim için tamamen bir yaşam tarzı diyebilirim. Bir kere e, seviyorsanız şayet bunu e, içinizde hissedersiniz ve onunla birlikte yaşarsınız ve yaşantınızı, hayatınızı da o şekillendirir diye düşünüyorum.
Alev Türkan Özcan, tecrübelerini öğrencilerle paylaşmaktan mutluluk duyuyor.
Onlar açısından faydalı olabildiğimi düşünmek, faydalı eğitim verebildiğimi ya da bir farkındalık oluşturduğumu bilmek beni mutlu eden en önemli nokta.